Hanımlar merhaba. Bugün sizlere örgülerinize başlarken kullanabileceğiniz güzel bir teknik anlatmak istiyorum. Şöyle tomurcuklu bir başlama tekniği. İki ip üzerinde de denedim. Bu ince bir ip, bu da kalın arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Duruşunu görün. Yazlık, kışlık her türlü örgü başlangıçlarınızda kullanabilirsiniz. Şu da biraz daha kalın bir ip. Burada daha net anlaşılıyor. Şimdi bunun nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Şöyle kenara koyayım bunu. Ee, ilmeklerimiz e, iki ve katları üzerine olacak arkadaşlar. Artı bir ilmek ilave edeceğiz. Şöyle klasik ilmek atma yöntemimle ilmeklerimi atıyorum. Şu kadar yeterli. on dokuz ilmek oldu arkadaşlar. Dediğim gibi iki ve katları artı bir ya da tek haneli atacaksınız. Çift sayı olmayacak. İlk sırayı düz olarak örüyoruz. Evet, ilk sırayı düz olarak ördük. Şimdi tomurcuklarımızı yapmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi sıradaki ilmeğimden bir düz örüyorum, ilmeğimi bırakmıyorum. Burayı da biraz gevşek tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde sıkmayın, hafif uzatın. Bir ördük. Şimdi bu taraftan alarak ikinci ilmeği oluşturdum. Tekrar kendimden taraftan girerek üç, dört ve beş. beş ilmek çıkardım tek ilmek içinden. Şimdi bu beş ilmeği sol şişime alıyorum ve hepsini birlikte topluyorum ve bir düz örüyorum. Arkadaşlar yapılışı bu şekilde. İlmeğinizi biraz uzatın deme nedenim de beş ilmeği toplarken zorlanmamanız için. Şimdi yine aynı şekilde bakın. Bir tomurcuk yaptık. Bir, evet, bir düz ördük. Şimdi yine sıradaki ilmekten bir, iki, üç, dört ve beş ilmek elde ettim. beş ilmeğimi sol şişime alıyorum ve hepsini bir kere de topluyorum. Yine arada bir düz. Şimdi yine burada tomurcuk yapıyoruz. Arkadaşlar bakın, bir kendimden taraftan ilmek alıyorum. Hafif esnetiyorum. iki arka taraftan, üç, dört ve beş ilmek. Hepsini sol şişime alıyorum ve bir kere de topluyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Bakın arkadaşlar oluşuyor. Hatta e, biraz fazla esnetirseniz daha güzel bir tomurcuk elde edersiniz. bir, iki, üç, dört ve beş. Tamamını sol şişime alıyorum. Hepsini birlikte örüyorum. Ve bir düz.
Rahat anlamanız açısından devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamını sol şişime alıyorum. Bir kere de topluyorum. Bir düz örüyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Sol şişime alıp tamamını topluyorum. Bir düz. Bir ilmekten beş ilmek oluşturuyoruz. beş ilmeği sol şişe alıp tamamını topluyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş ve tamamını topluyoruz. Evet arkadaşlar, başlama tekniğimiz bu şekilde. Bundan sonra dilerseniz düz, eğer elinizdeki öreceğiniz parça örnekliyse örnek kurulumuna geçip devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.